Şimdi Fatih Ürek'e gidiyoruz.
Gidelim başka bir hastaneye doğru uzanıyoruz ve
Evet, maalesef durum ne durumda? Bir ciddiyetini koruyor mu? Herkesin onda da farklı bir biliyorsun fikri var. Herkes inanılmaz üzgün. Şimdi gelsin bir Fatih Ürek VTR'si, hemen konuşacağız.
Ben de çok üzüldüm, inanılmaz üzüldüm. Bir de kaç gündür aklımdaydı. Arayamıyordum, ayakları çok şişti, merak ediyordum onu. Ama iyi olacak inşallah.
Ayakları neden şişti peki?
Stenti şey olmuş ya. Kalp krizi yani.
Bilmiyorum işte, bakacağız işte.
Haber aldın.
Duydum hemen, aldık geldik yani.
Uyutuluyor şu anda, entübe edilmiş durumda.
Dün evinde kahvaltı yaparken fenalaşan, apar topar hastaneye kaldırılan, kalp krizi geçirdiği anlaşılan ve 20 dakika boyunca kalbi duran Fatih Ürek'in son durumuyla ilgili hem menajerinden hem de hastaneden açıklama geldi. Fatih Ürek'in entübe edilip yoğun bakımda tutulduğu hastanenin yaptığı açıklama şöyle. Değerli sanatçımız Fatih Ürek'in durumu stabil olup yoğun bakımdaki tedavisi devam etmektedir. Süreçle ilgili bir değişiklik olması durumunda hastanemiz tarafından bilgilendirme yapılacaktır.
Bizim hastanemizde geldiğinde entübe vaziyetteydi. Ritmi vardı. Tansiyonu da normale yakındı. Tabii bir kalp krizi olduğu için biz hemen onu kateter laboratuvarına aldık ve tıkalı olan damarının açılması için girişimde bulunduk. Bir damarında tıkanıklık vardı. Daha önce 2 sene önce bir stent olayı geçirmiş. Kalp yönünden hayati tehlikesi aslında yok. Kalp ve ritim açısından hayati tehlikesi yok. Onunla ilgili ben şu anda içimde hiçbir şüphe yok şu anda. Ama beynin fonksiyonlarını tekrar yerine gelmesi açısından şu anda o bekleme sürecinde birazcık sabırla bekleyeceğiz.
Hastanenin bu açıklamasının ardından Fatih Ürek'in menajeri Mert Bey de şu açıklamayı yaptı. Sanatçım Fatih Ürek dün evinde geçirdiği kalp krizinin ardından hastanede tedavi altına alınmıştır. Bugün de hastanedeki takipleri devam etmektedir. Durumunda akut bir değişiklik yoktur. Gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.
Bana sabah hemen şoförü haber verdi ve apar topar eve gittim. Oradan da ambulansla buraya geldik. Sevenlerine lütfen çok dua etmelerini rica ediyorum.
Evet, dün Fatih Ürek'in en büyük şansı senin de dediğin gibi doktor gitmesi olmuş.
evet, yani birlikte acil ambulans çağrılıyor 112'den birkaç tane ambulans gidiyor. Bütün herkese teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Özellikle tabii ki ilk yardım ve ambulansla 112 ile çalışan bütün ambulans ve oradaki çalışan hasta bakıcılar,
Kesinlikle sağlık personelimiz hepsi.
işinde profesyonel olanlar.
Zannedersem benim bildiğim entübe edebilmeleri için ve bu ileri derecede müdahale edebilmeleri bir doktorla birlikte olabiliyor diye biliyorum.
Tabii.
Bana öyle söylediler. Fakat bütün sağlıkçılara tabii ki teşekkür ediyoruz. Kim o
38 dakika sürmüş zannedersem bu mücadele.
çok uzun ama bence 30 ama 38 dakika direkt ölüm değildir bence.
38. Yok zaten 18 dakika bir eks oldu diyorlar.
38 dakika yani herhalde back and forth, ileri geri.
18 dakika.
Ama
Ondan sonra kalp masajıyla tekrar kalp çalışmaya başlıyor.
18 dakikada
Ya Fatih Ürek'in yaşadığı korkunç mucize bir şey anlatılanlara göre. İnanılır gibi değil yani, anlıyor musun?
18 dakika bazı istatistikleri gördüm. 2 dakika okey diyor. 4 dakika hadi okey diyor. 6 dakika neredeyse hiç okey değil diyor. Bu beyin hasarları için diyorum.
Dedi ya dün Yusuf Hoca 2 ile.
Ki evet 18 dakika beyin hasarının geri dönmüş olması ve dönebilmesi mucize ötesi şeyler.
Dedi ya 2 ile 10 dakika arası. Çok mucize, çok çok mucize olacak eğer öyle olursa.
İnşallah bakalım daha ama sonuç olarak uyandırılmadı diye biliyoruz. Doğru mu?
Evet, dün acaba biliyorsunuz dün sabah bir BT çekilecekti. Sonra o öğleden sonraya kaldı. Aslında demişlerdi ki dün için uyandırmaya çalışacağız yavaş yavaş ama uyandırmaya çalışmadılar demek ki. BT çekildi mi? BT çekilseydi herhalde zannedersem doktoru tekrar bir açıklama yapardı. Menajeri Mert Siliv de zaten Mert şimdi çok da üzgün olduğu için belki ne diyeceğini de bilemiyor. Çünkü yoğun bakımdaki hasta için çok iyi bilir herkes, özellikle yoğun bakımda yakınını işte bekleyenler. Doktorlar hemen Arto şöyle oldu, böyle oldu, durum şuna gidiyor demiyorlar.
Evet.
Çünkü bana annemin doktoru derdi ki Sinemcim yoğun bakım yaz yağmuru gibidir. Bir bakarsın yağar, bir bakarsın tekrar güneş çıkar. O yüzden ben şundan nefret etmiştim.
Doğru söylüyorsun biliyor musun?
Stabil. Şimdi kapı açılıyor ya, o yoğun bakım kapısı. Sen orada böyle deli gibi bekliyorsun. Durumu nasıl? Stabil. Ben artık böyle yapıyordum bak. Sakın bana stabil demeyin. Çünkü ben iyi bir şey duymak istiyorum. Ama yoğun bakım o kadar tuhaf bir süreç ki. En sonunda adam bana böyle izah etti. Yaz yağmuruna güvenir misin dedi.
Peki stabil olması, evet doğru söylüyorsun ama stabil olması eks olmasından daha iyi.
%1 milyon ya da daha kötüye gitmesinden.
Evet yani evet yani anladın mı?
Evet.
Yani tabii ki bir hasta yakını olarak tabii ki o stabili duymak stabilse ama yani stabil bile şükür için bir neden tabii.
Ama işte bu stabil çok zor. Çok zor, çok zor.
Yani bilmiyorum valla ne olur ne biter ama yani Bilmiyorum ya. Yani ben umutluyum.
Hı hı.
Sevgili Seda Akay da dün akşam...
Şu anda son dakika bilgilerini Uğur bana aktarıyor. Çünkü Mert Siliv'le görüştü şu an.
Tamam. Çünkü Mert'e Allah artık kızmaya başlamıştım. Yani bir menajer olarak biraz daha ilgili ve daha doğru briefler vermesi gerekiyor.
Ama küçük küçük. Şimdi bizim söylediğimiz sözün üstüne bu yaz yağmuru örneğinin üzerine geldi. Mert Siliv demiş ki biz 72 saat, evet 72 saat önemlidir ya. 72 saat bizim kritik zamanımız. Şimdi biz 48 saati dolduruyoruz.
Evet.
72 saat ama şu dakikaya kadar hiç uyandırma gibi bir olay gerçekleşmedi.
Yapılmamış mı? Peki BT, hani beyin tomografisi çekilecekti. Acaba
O çekildi mi acaba Uğur?
BT'den çıkan durum ne? Bir kanlanma.
Şimdi onu bilemeyebilir. Evet. Doktorlar sadece biraz daha, yani bir tık minimalize iyiye gittiğini söylemişler. Ama evet, yoğun bakımda hangi hastan olursa olsun bir 72 saat böyle hiçbir açıklama yapmak istemiyorlar.
Ya ay bu, evet tabii ki gol yemek istemiyorlar bir de.
Çok büyük bir süreç. Evet, çünkü
Çünkü bunlar değerli hastaneler ve
bir de düşünsene şimdi Fatih Ürek'ten de bahsediyoruz.
tabii.
Her kanalda bahsediliyor.
Aynen öyle.
Yani çok büyük çünkü risk.
Haklılar tabii.
Haklılar.
Dolayısıyla doktorlarımıza, hemşirelerimize, bütün sağlıkçılarımıza sevgilerimizi iletiyoruz. Dediğim gibi 112 acille çalışan bütün ambulanstaki şoförlerimizden sağlıkçılarımıza hepsi iyi olsun. Hepsi bizim baş tacımız.
Tabii ki.
Aman.
72 saat çok önemli.
Ya ama önce ne dediler?
Çok dua edelim.
6 saat önemli. Sonra 24 saat önemli.
Öyle oldu.
Şimdi 72 saat.
Aslında hep 72 saat yoğun bakımda ve beynine bir şey olduysa o 72 saat, bakın o 3 gün hayatınızda çok önemli.
Hep 72 saat. Hep 72, hep 72 saat aslında önemli değil.
Hep 72.
Aslında dedikleri gibi hep ilk 6 saat önemli. Sonra ne önemli? Sonra ilk 24 saat. Çünkü yaşıyor ya, yaşadıkça işte 72 saate kadar önemli oluyor.
72 saat çok çok dua edelim. Bugün cuma.
Evet.
Allah gerçekten yoğun bakımda olanlara böyle Hızır'ı göndersin, sağlık versin.
Amin, amin.
Yoğun bakımda kapısında bekleyen, özellikle çaresiz ve o maddi durumu kötü olup bekleyen herkese de ekstra yardım etsin. Çünkü o da çok kötü.
Yani biliyorsun Fatih'in kardeşleriyle, bazı kardeşleriyle arası iyi değildi bilmem ne.
Hı.
Ama hepsi orada bekliyor.
Ay işte boşu boşuna aranızı bozuyorsunuz.
Yani aynen öyle.
Bak ablasının kızı doktor.
Evet, evet, evet,
Fatih Ürek okutmuş zamanında. Ne güzel. Şimdi Fatih Ürek'in başından bir saniye ayrılmıyor, dayısının başından.
evet.
Yeğeni her saniye Fatih Ürek'in başında.
Evet, o orada büyük ablayı Doktorlar davet etti.
Ne güzel.
Almanya'dan geldi o da dün gece. Dolayısıyla yani küslük bilmem ne, valla boş işler ya.
Durumu şu anda iyiye gidiyor. Bir tık umutlanabiliriz. En azından o yoğun bakımdaki doktorlar ve hemşireler hayır olamaz, açıklama yapamıyoruz gibi konuşmuyorlar. Bu da çok iyi. Çok şükür, bin şükür diyoruz. İnşallah bugün bir mucize olsun. Mucize olsun diye dua ediyoruz. Fatih Ürek ve tüm hastalar için. Bakın toplu duaların çok önemi var. Şimdi benim karşıma şey çıktı Uğur, onu bulabilir miyiz? Geçen Fatih Ürek çok kısa bir süre önce şey diyor ya, gideceğim artık. Vefasızlıktan bıktım, yoruldum, üzgünüm.
Hayatım maalesef Fatih'in böyle bir yapısı da var. Anksiyeteli bir adam. Çok duygulu ve her şeyi kafasına takan bir adam. Dediğim gibi ama en büyük şansı eve aldığı yeni yardımcısı, şoför, şoför dostu sağ olsun.
Şoför. Şoförün herkeste bak, herkesin numarası şoförde var. Büyük avantaj.
Ya bak o kadar uyanık çıkıyor ki Allah razı olsun ikisinden de ama.
Panik olup saçmalayabilirlerdi.
Evet, evet, evet.
Kafa gidebilirdi.
<clears throat> Bir kere ama en önemlisi tabii o kadıncağızın, tabii ki öyle.
Yani anlatabildim mi? Soğukkanlı. Yaradan.
Ama o kadıncağızın o evde oluşu, Fatih'in bir şekilde kendinde olarak salona gelip sırtının terlemesi, sıcaklaması, soğuklaması ve birilerini arayabilecek kapasitede olmaları.
Sıcaklaması. 3-4 aydır biliyorsunuz Fatih Ürek'te şişen ayaklar var.
Evet.
Daha önce tüp mide operasyonu sonrası maalesef yoğun bakımı var.
Yine ölümle burun buruna gelmişti.
Daha önce evet,
İki sene önce kalp krizi geçirdi, stent takıldı. Maalesef stendine ya iyi bakmadı, kan sulandırıcı ve belki kendini çok yordu. Yani maalesef bazen dur demeyi bilmiyoruz kendimize ya.
lütfen kontrollerinizi aksatmayın.
Evet, o konuda <laughs> evet yani.
Doktora gidin. Lütfen. Bakın hanımlara söylüyorum mesela, kıyafetlerinize verdiğiniz öneme, botoksa dolguya verdiğiniz öneme, evde aman koltuğum bozulmasın, halım silinsin. Lütfen kendi bedeninizi sevin ve kendinize bakın.
Allah sevinçten bizi ayrı koymasın. Sevincim, Allah bizi senden ayrı koymasın.
Allah, vallahi Allah ondan milyon kere razı olsun.
Değil mi? Sus doktoruma.
Emel'den ve ondan.
Evet, Emel ve Sevinç.
Artık dün velin olarak beni arıyorlar.
Sus Sevinç.
Bak sana ulaşamayan beni arıyor.
Benim dün evet doktor, ay doktor randevum varmış benim, hem de çok önemliydi benim için.
Bu da güzel. Olsun. Bugün mü gideceksin?
Ben bu kadar çabuk, evet çok çabuk alındığını ben unutmuşum doktor randevumun.
Kalp damar cerrahına gideceksin sen de. İşte araya sevin. Evet neyse onlara sen de bence bu hafta içi onlara git.
Yani
Valla şimdi hep söylüyoruz ama işte mesela doktorlar bize stres yapma deyince ben böyle gülerek bakıyorum doktora artık.
çok geçmiş olsun. Ne bu hayatta nasıl?
Nasıl yani sen yapmıyor musun hocam?
Nasıl? Nasıl herhalde?
Yani diyorum.
Fazla derin Biraz Fatih'te daha derini varmış. Her şeyi kafasına takıyormuş.
Sen de öylesin.
Evet ama o kadar takmıyorum canım.
Öyle mi?
Ay yok, ben hemen zehirimi akıtıyorum valla.
Ay ne güzel. Ay işte o çok iyi.
Tabii. Tabii tabii, hiç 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 hemen zehirimi akıtıyorum.
O çok iyi. Mesela ben de çok içime atarım. O hiç iyi bir şey değil. Hiç iyi değil.
Yok, hayır hayır hayır.
Atmayın içinize. Derdi ki annem, ay annem de bugün dua istedi. Git derdi şey suya anlat derdini. Kimseye anlatamasan ama içine akıtma derdi. Ne kadar doğru biliyor musun?
Ben bir şey duydum.
Hı.
Acaba doğru mu bilmiyorum.
Ne?
<laughs> Söylemeyeceğim.
Söyle söyle.
<laughs> Yok yok.
Vallahi.
Kobra ile ilgili.
Ha, ay, vallahi ne izliyor yani sen her şeyi duyabiliyorsun.
<laughs>
Fatih Ürek inşallah yine program sonuna kadar son dakika gelişmeleri size vereceğiz. Umarım inşallah bize güzel bir haber gelir.
İnşallah.
Ama şu anda her şey stabil fakat bir tık bir düzelmeye doğru gidiyor. Ama dediğim gibi bunu ekran başında yaşayanlar iyi bilir. Hiçbir zaman yoğun bakımda 72 saatler geçmeden, hasta tepkilerini vermeden, hasta bir elini kolunu, kirpiğini, ayağını, gözünü oynatmadan doktor çıkıp da hadi gel bakalım sen de bir önlük giy, gel yakınını gör diyemez ve çok iyi düzeldi asla diyemez.
Yok tabii.
Yoğun bakım doktorları için çok önemli.
Tabii tabii. Çünkü hayatım çok her zaman tehlikeli. Çünkü yoğun bakımda duruyorsa her an her şey olabilir. Burada yapabilecek bir şey yok.
Evet.
Onun için de verilen söylemlere çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Biz dua istiyoruz Fatih Ürek ve tüm hastalar için.
Kesinlikle. Evet, bu cuma günüyle.
Hepimiz için birbirimize dua edelim.
Evet.
Ve